Nar Kendin Ol Gelişim Atölyesi dedik. Kendin olmak dedik. Ve e, tüm yaptığımız işlerin ana omurgasını kendin olmak kavramına oturtmaya çalışıyoruz. E, tüm eğitimlerimin sonucunda aldığım bir şey bu. Kendin olmak, içimizdeki çocuk, e, bizi özgürleştiren ve e, gitmemiz gereken en önemli e, nokta olduğunu düşünüyorum ben. E, bu yüzden e, Nar Atölye'yi de oluşturduğumuzda e, tüm faaliyetlerimiz bunun üzerine e, inşa edildi. Burası aslında bir e, ev ortamı gibi. Çünkü e, herkesin burada e, kendisi olduğunu hissettir, hissettirmek istedik ve gerçekten de e, bu niyetimizi çok iyi taşıyan bir atölye oldu. Kapıdan girer girmez herkes e, gerçekten burada kendisi oldu. Çünkü belki çok farkında değiliz ama yaşamda çok fazla maskeler taşıyoruz. Ee, bazen ebeveyn oluyoruz aynı gün içerisinde. Ondan sonra gidiyoruz çok e, iyi bir yönetici olmak durumunda kalıyoruz. Bazen annemizin çocuğu oluyoruz. Dolayısıyla bu maskeler içerisinde bazen kendimizin ne olduğunu unuttuğumuz anlar olabiliyor. İşte biz tam bu noktada aslında her yerde kendin ol, olabilmeyi başarmamızın ve bunun e, bize verdiği özgürlükle yaşamamızın e, kolaylığını ve e, zevkini anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada e, hem sadece kendin olu anlatan e, ayrı bir atölye var. Koçluk e, seanslarıyla devam eden e, Kendin Ol atölyesi var. Bunun dışında e, bizim e, sağ beynimizi aktive eden, o yaratıcılığımızı çıkartan, çünkü kendi özümüzle ve ruhumuzla bir olduğumuzda, onunla bağlantı olduğu, bağlantıda olduğumuzda aslında kendimiz oluyoruz. O ilk çocukluk yıllarımızdaki gibi, hani çocukken nasıl oynamayı, e, o, yani oynama süreci içerisindeydik ve e, orada işte o kendimiz oluyorduk. Biz de burada bunu yaratmak istedik. Bu yüzden buna hizmet eden çeşitli atölyeler açtık. Bu e, resim, sanat gibi, e, yaratıcı yazarlık gibi e, atölyelerimiz oldu. Ve biz orada e, kişinin kendi doğal halinde kendisini keşfetmesine izin verdik ve son günlerde özellikle e, çok revaçta olan bir mandala atölyemiz oluştu. Burada da kendin olmaya hizmet eden bir süreçti mandala. O yüzden burada bütün açtığımız atölyeler aslında bu paralellikte kendin olmaya hizmet eden atölyelerde var olmak istiyoruz. Ve yediden yetmişe bu hizmetlerimiz çocuklarımızın içinde aynı şekilde düzenlediğimiz E, bu sanat ve e, atölyelerimiz, drama atölyelerimiz, e, diksiyon, beden dili atölyelerimiz de devam etmekte. Kendin olmak ne demek diye böyle kısaca söyleyecek olursak, kendin olduğumuz anda artık her şeyi kabul ederiz. Pişmanlığımız yoktur. Çözüm odaklı oluruz. Daima bir başkasına suçlamada değil de kendimize alırız artık tüm kararlarımızı, tüm değerlerimizin farkında olarak bilerek ilerleriz. Seçimlerimizi ona göre yaparız. Kendimizle barışığızdır. İçimizin ve özümüzün sesini artık duyan bir birey oluruz. Daha çok suçlayıcı ve sorun yaratıcı değil, çözüm odaklı oluruz. Dolayısıyla bu zaten bize, kendimize inanılmaz bir rahatlık ve özgürlük tanır. Bu yüzden belki de bunu anlata, anlatan ilk atölyelerden de biri oluyoruz, bilemiyorum. Ama gerçekten bizimle bir senedir bu serüveni yaşayan tüm sevgili arkadaşlarımıza ve dostlarımıza, buluştuğumuz herkese, paylaştığımız her şeye çok teşekkür ediyoruz. Biz de onlarla birlikte, bizim de bu sürecimiz devam ediyor aslında, bu yolculuğumuz devam ediyor. Biz de kendimiz olmaya devam ediyoruz. O yüzden herkesi, kendin olmaya izin veren herkesi aramıza bekliyoruz.